Evet. Evet, şimdi bir ders önceki hatamız şöyle bir hataydı. Evet, veriyi ekliyorduk. 6. Daha direktman sürücüde bir hata vardı. Daha sonrakilerde zaten sürücü hatalıysa onlar da hata çıkartacak. Şimdi sıkıntımız şuydu. <clears throat> Bunu genellikle hep unutulur. Yapmanız gereken şunun driver'ını, MySQL driver'ını libraries bölümünde tanımlamanız gerekiyordu. Yani şöyle add library demeniz lazımdı. Burada MySQL JDBC driver'ı burada eklemeniz lazımdı. Şu an sıkıntı geçmesi lazım. Bakalım. <clears throat> Bakın. Evet. Ekle dedik. Tsql komutları sırasında bir hata oluştu. Syntax yapısında bir hata varmış arkadaşlar. 6 deneme bölüm. Nasılmış? Komutuna bakalım. Bölüm ID. Bakın bölüm yazmışız. Hatamız şu. Bölüm yazmışız. Bakın şurada iyi hata çıktı aslında, güzel oluyor. Anlıyoruz yani. Bölüm ID. Bakın bölüm adı. Bölüm adıydı. Yani şurada burada bölüm adı ya. Burası da aynısı olması lazım. Şu an hatamız ortadan kalktığına göre tekrar deneyelim. Tekrar deneyelim. Evet, ekle dedim. <clears throat> Yine bölüm adı values 6 deneme bölüm yeni. Şimdi nerede hatamız var? Yine syntax hatasından bahsediyor. Bakalım şu SQL komutuna: insert into tbl bölüm bölüm ID. Bu arada her şeyi düzeltelim. Bakın tbl bölüm 1 bölüm ID'nin bölümünü şöyle yapacağım ki fark etmez ama yine de öyle yapalım. Bölüm adı values values birinci soru işareti, ikinci soru işareti, sonra kapanıyor.
Şu an bir sıkıntı gözükmüyor. <clears throat> En son veriler 5'e kadar yanılmıyorsam. Tekrar deneyelim. Biraz sıkıntılı bir süreç ama yapacak bir şey yok. 15 diyorum şimdi. Evet, MariaDB server versiyon diyor. Acaba yanlış library mi ekledik? Yok. Tekrar yazalım çocuklar şuna. Insert into tbl bölüm bölüm ID. <clears throat> Şurada bakın değerlerine. Bölüm ID virgül bölüm adı values yani değerler birinci soru işareti virgül ikinci soru işareti kapat. Evet, syntax 1 şudur, bölüm ID'dir, 2 bölüm adıdır. Şu an <coughs> sıkıntı ortadan kalkmış olması lazım. Ama hala syntax hatası veriyor. Ben de bunu anlamadım. Evet, kayıt başarıyla yapılmıştır. Yani sıkıntı ortadan kalktı. Demek ki burada bir harf ya da bir şey yanlış yazılmış olabilir. Bunu nasıl giderebilirsiniz? Bunu şöyle gidermenizi tavsiye ederim. Şimdi şöyle kapatayım. Arkadaşlar şimdi şöyle DB öğrenci kısmına gelin. Bölüm tablosunu açın. Buradan SQL kısmına gelin ve insert'ı tıklayın. Bakın komut burada. Şurada sadece bölüm ID kısmına, yani values kısımlarını soru işareti yapmanız gerekiyor. Bir de şuradaki tek tırnakları kaldıracaksınız. Bunu sonra kopyalayacaksınız. Oraya gelin yapıştırın. Asla hata almazsınız. Burada. Yani ne demek istediğimi göstereyim. Bakın şöyle gelin tek tırnakları kaldırın.
Sonra values bölümlerinde soru işareti, kaç tane values varsa o kadar soru işareti atmanız lazım. Values 1 virgül values 2. Evet, soru işaretleri de tamam. Şimdi bunu kopyalayın. Ctrl C. Sonra gelin şuraya yapıştırın. Ama zaten daha önceki bölümlerde bu komutu nasıl kullanacağınızı bize anlatmıştık. Videolarda orada koyduğumuzu söylemiştik. Bakın aynısını şu anda tekrar çalıştıralım. Mesela 12 diyelim. Ekle diyelim. Bakın kayıt başarıyla yapılmıştır. Yani bu şekilde de yapabilirsiniz. Bu ekleme komutuydu ama ekledikten sonra veri tabanında eklenmiş mi eklenmemiş mi? Sili güncelleyi de yapalım isterseniz. Sonra bakalım. Bunu kopyalıyorum. Evet. Şuraya yapıştırıyorum. Bu silme komutu için. Şu güncelleme komutu için. Bakın çok basit olduğunu göreceksiniz. <coughs> Buraya sil diyorum. Şuraya da güncelle diyorum. Sil komutuna geliyorum. Sadece yapmam gereken, değiştirmem gereken burası. Yani SQL kısmı ve parametre kısmı. Silme komutu delete idi. Delete from tbl bölüm where bölüm id eşittir soru işareti diyorum. Burada sadece bölüm ID'yi göndereceğim için bölüm adına gerek yok. Onu siliyorum. Bu kadar. Bütün komutum bundan ibaret. Silinmiştir yazalım. Bu kadar. Bitti. Sil tamam. Güncelle. Geldim. Update tbl bölüm set bölüm adı eşittir soru işareti. Hangi veri? Where bölüm ID eşittir soru işareti. Bakın burada 1 ve 2'nin yeri değişti dikkat edersen. Önce bölüm adı geldi, sonra bölüm ID geldi. Onun için şöyle yapın tavsiyem. Şimdi yukarıya atıyorum. Hani gözümüz aşina olsun hep böyle. Şuraya gelelim. Buna 1 diyelim. Buna 2 diyelim. <clears throat> Çünkü birinci soru işareti bölüm adını kapsıyor. Bakın bölüm adı. İkinci soru işareti bölüm ID. Bakın bölüm ID. Evet, kayıt başarıyla yapılmıştır değil. Güncellenmiştir. Şimdi yapmamız gereken o butonlara bu metotları eklemek. Yani
Hocam, bunlar ne işe yarıyor?
Evet. Şimdi şuraya geldik. <clears throat> Geldik. Sil'i tıkladık. Buraya geldik. Dedik ki sen sil metodunu çağır. Sonra tekrar güncelleye tıkladık. Geldik. Dedik ki sen güncelle metodunu çağır. Şimdi çalıştırıyoruz projemizi. Bakın bölüm ID mesela en son kaç eklemiştik? 12'ye eklemiştik. Veri tabanında var mı? Bakalım. Şurada veri tabanımız vardı. TBL bölüm. Bakın 12 SSS diye. Önce güncelleyelim isterseniz. 12'yi SSS'den SSS'nin yeni hali diyelim buna. Evet, güncelle diyelim. Güncelle. Kayıt başarıyla güncellenmiştir dedi. Bakalım gerçekten güncellenmiş mi? Tekrar tıkladım bölüme. Evet, SSS'nin yeni hali. Evet, kayıt başarıyla güncellenmiş. Şimdi silelim. 12'ye sil dedim. Kayıt başarıyla silinmiştir dedi. Kapattım. Bakayım gerçekten silinmiş mi? <coughs> Evet, silinmiş. Şimdi projemde yapmam gereken birkaç işlem var. Nedir bunlar? Bunlar şunlardır. Öncelikle kontrol hiç yapmadım. Yani bölüm ID'de veri var mı yok mu kontrol etmedim. Bölüm adında veri var mı yok mu kontrol etmedim. Yani önce mesela ekle komutu için kontrol ne gerekli? İkisinde de veri olması gerekli değil mi? İkisinde de veri olması gerekli. Eğer veri olmazsa bir sıkıntı var demektir. Evet, o zaman tekrar gelmem lazım buraya. Ekle sil güncellenin hemen altına şöyle private, bu sefer geri dönüş değeri olacak. Boolean ekle kontrol demem lazım. <clears throat> Ekle kontrolde ne yapmam gerekiyor? Öncelikle bir tane boolean deyimi göndereceğim. Buna ben dönüt diyorum. Dönüt ilk değerini false veriyorum. Bir de string tipinde mesaj değişkeni ekliyorum. Buna da boşluk değeri veriyorum. Neden olduğunu şimdi söyleyeceğim. Eğer diyorum txt bölüm id nokta get text nokta <coughs> Is empty ise, yani boşsa mesaj eşittir mesaj artı ne diyelim, bölüm ID'yi lütfen boş geçmeyin. Evet, bu birincisiydi. İkincisi aynı şekilde bölüm adını da yapacağım. GetText nokta is empty ise mesaj eşittir mesaj artı bölüm adını lütfen boş geçmeyin. Evet. Bu arada şunlardan sonra alt satıra inme komutu vardır. O da ters n'dir. Bunu yapın ki hani hatalar tek tek gözüksün. Evet, bunlardan sonra başka herhangi bir eklede hata çıkabilir mi? Aslında çıkar ama şu an onu bilmeyin. Mesela aynı veriyi bir daha eklemek istersen hata vermesi lazım. Eklettirmemesi lazım ama şimdilik onu bilmeyin. Bir de ne olabilir? Bölüm ID'nin içindeki veri <clears throat> işte integer olmayabilir. Onu nasıl yapabilirim? Txt bölüm ID nokta get text nokta işte ne diyelim? Get text, şöyle bakalım, is with diyor, code point, get bytes. Index of last index, replace değiştirmek, substring tamamını büyüğe küçüğe çevir. Yok, burada onlardan yok. Neyse, şimdilik onu kapatalım. Şimdilik bunu yapmayalım. Evet, onu şöyle yapabiliriz. Hani ben size daha önceden söylemiştim. İşte buraya sadece sayıları ekleten bir işlem yaparız. O problem ortadan kalkar. Ama şu anda onu bilmeyin. <clears throat> Ama çözümü bu şekildedir. Sonra bir koşul yapıyoruz. Eğer diyoruz mesaj değişkenim boşluğa eşitse, yani bunlardan hiçbirine girmemişse demek ki düzgün girilmiş. O zaman dönüt eşittir true diyorum. Peki değilse JOptionPane nokta show message dialog Mesaj. En son bütün işlemler bitince return ile dönütü gönder. Sonra geldik buraya ekleye. Ekle direktman ekle metodunu çağırmayacak. Önce bakacak. Eğer ekle kontrol bana okey verirse ben ekleyi çağırayım. Hemen çalıştıralım. Bakın farkı görün. Şimdi ekleye direkt tıklıyorum. Bölüm ID'yi lütfen boş geçmeyin. Bölüm adını lütfen boş geçmeyin. Şimdi buraya rastgele bir değer giriyorum. Ekle diyorum. Bölüm adını lütfen boş geçmeyin. Yani düzgün. Bir tanesi çalıştı. Bölüm adına rastgele bir şeyler giriyorum. Bölüm ID'yi boş geçmeyin. Güzel. Şöyle 8 diyorum. Son örnek diyorum. Bakın ekle diyorum. Kayıt başarılı yapılmıştır. Yani şu an ekle kontrol başarılı. Ama yani buraya kadar güzel. Aynısını ekle kontrolün işte sil kontrol için yapabiliriz. Kopyalarız bunu. Mesela bu da sil kontrol olsun. Ekle kontrol değil, sil kontrol olsun. Bunda silmede bölüm adına gerek yok. Sadece bölüm ID'ye göre siliyorum. Onun için bölüm adını yazmama gerek yok. Bu kadar yeterli. Sonra aynısını güncelle için yapıyorum. Güncellemek için ikisine de gerek var. Aslında ekle güncelle kontrol de diyebiliriz ama neyse hadi. Madem farklı yazmışız, kafamız karışmasın. Güncelle kontrol. Evet, şimdi geldik sil yerine. Eğer sil kontrol bana okey verirse sil. Eğer güncelle kontrol bana okey verirse <coughs> güncelle. Şimdi hepsi çalışmış olması lazım. Evet, mesela işte en son biraz önce 8'i eklemiştik herhalde. 8'i sil dediğimde kayıt başarıyla silinmiştir. Eğer bunu sile tıkladığımda lütfen bölüm ID'yi giriniz yazar. Güncelleye tıkladığımda ikisini giriniz yazar. İşte 2 diyelim mesela. Başka bir şey girelim. Güncelle diyelim. Bakın kayıt başarıyla güncellenmiştir. Yani şu an kontrol ve sil kısmı tamam. Tek bu kısma gerek kaldı. O da şu. O da şu.
Hani bunları, bu verileri ekliyoruz, siliyoruz, güncelliyoruz ama şu tabloda gözükmüyor. Aslında bu tabloda görmek istiyorum ben. Bölüm doldur diyorum bu tabloya. Önce hani iki türlü yapalım isterseniz. Private geri dönüş değeri olmasın. Bölüm doldur diyorum ben bu tabloya. <clears throat> Onu doldurmak. Evet, o nasıl dolar? Öncelikle ondan bahsedelim. Listbox'a bakalım yani. Listbox nedir? Arkadaşlar, Listbox'ın model diye bir özelliği vardır. Şu model diye bir özelliği var. Biz bu modeli dolduracağız. Nasıl dolduracağız? Aslında onu bir sonraki derse mi bıraksak bakalım. 19 daha zaman var. Devam edelim. Şimdi çocuklar, şuradaki ekleme, silme, güncellemenin şu kısma kadar her yer aynı. Yani buraya kadar aynısı. Yani birkaç komut değiştireceğiz sadece. Geliyoruz. Geliyoruz. Evet. <clears throat> Sadece şurada insert into'yu değiştiriyoruz. Yerine select yıldız from tbl bölüm diyoruz. Tabi burada herhangi bir soru işareti olmadığı için orada try'in catch'ini almamışız herhalde. Şurada şöyle tekrar kendimiz yazalım. Try catch. Evet. Şimdi al prepare statement ya da kendimiz yazak ya. Prepare'den sonra ctrl boşluk yazıp kendimiz yazabiliriz. Uygula eşittir. <clears throat> Bağlantı nokta prepare statement. Bakın şu. Sorgum select yıldız from tbl bölüm. Evet, şimdi bir result set. <coughs> Result set tanımlayacağız. Arkadaşlar, result set benim şurada eklenmişti. Daha önceden yapmıştım. Normalde siz böyle result set tanımladığınızda bakın şöyle Alt Enter yaptığımızda result şöyle herhalde. Evet. Bakın add import Java SQL result set diyor. Yukarıya result set'i ekleyeyim mi diyecek size. Ekle diyeceksiniz. Yukarıya eklemiş olacak. Biz buna genellikle rs deriz. Rs uygula nokta. Bu sefer execute query oluyor. Yani update olmuyor. Çünkü veri çekeceğiz. Evet, şimdi bir while döngüsünün içine alıp while döngüsünün içinde şöyle rs nokta next deyip bütün result setleri tek tek alabiliyoruz. Yalnız bundan önce şöyle bir default get model var. <clears throat> Default model çıkmıyor. Şöyle bir bakalım. Bir dakika. Java'da list model kullanımı diyelim. Bakın burada <clears throat> şöyle bakalım. Default get model. Bunlar diziyle yapmış. Bu değil. Heh, default list model. Bir dakika. Default list model. Şu. Bunu kullanacağız. Default list model. Model diyorum buna. New. Bu arada şey çıkmadı. Alt Enter. Bakın default list modeli yukarıya ekliyor Swing'in içinde. New default list model açtık, kapadık. Şunu fazlalığını attık. Evet, şu an modeli ekledik. Modele her bir veri eklemek istiyorsak tekrar tek tek ekleyebiliyoruz. Onu da nasıl yapıyoruz? Şöyle model nokta Model nokta add. Bakın şöyle add element ekleyebiliyorsunuz ya da şöyle add diyorsunuz direktman. Add element de diyebiliriz. Add element diyelim hatta. Şimdi add elemente element eklemek için ben şöyle bir şey kullanıyorum. Buradan aldığım, rs'den aldığım get, şöyle bak, get string metoduyla kolomunun indeksini verebilirim. İşte 0 indeks bölüm ID'sini belli eder. Artı diyorum. Araya da çizgi çekiyorum. Şöyle araya da şöyle 2-3 tane çizgi atıp artı deyip yine aynı şekilde rs nokta add element add, özür dilerim, get rs nokta get string, yine column index, kolomunun ismi ya da kolomunun adını verebilirsin ama ben kolon adı yerine yani şuraya şöyle bölüm ID, şuraya da bölüm adı yazabiliyorsunuz ya da böyle bu şekilde yapabiliyorsunuz. Bölüm adı. Böyle de ekleyebilirsiniz. En son bu işler bittikten sonra <clears throat> benim liste yani lst bölüm nokta set model kısmına benim modelimi ekliyorum ve veri tabanı bağlantımı kapatıyorum. Veri tabanı bağlantımı kapatmam demek direktman şöyle bağlantı nokta close, şu şekilde veri tabanını kapatıyoruz. Bakalım olacak mı? Bakalım olacak mı? Bölüm doldur kısmına hemen init component'ten sonra bölüm doldur gelsin.